Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Sirac'la Sirac'ın istediği Minecraft oynayacağız.
Ama ben sana öğreteyim.
Evet. Play World.
Ben biraz oyunu
Load. Sirac biliyor. Biraz değil. Çok oynadı. Çok da izledi videolarda YouTube'daki.
ama ben hiçbir şey anlayamadım.
Ama ben hiç oynamadım. Ben de hiç bilmiyorum. Ben zaten bilmiyorum. Hiç oynamadım hayatımda.
Hayır. Aha, ben geleyim. Ben neredeyim?
Ha.
Ha, geldim ben.
Yukarıdaki benim. Denizin üstünde mi yürüyoruz Sirac biz? Ha?
Alttaki benim.
Tamam, alttaki sensin de üstteki aha, yumruk atıyor.
Alttaki benim baba. Gel babacığım. Babacığım gelir misin buraya bir?
Gelmem. Yumruk atacağım bana.
Hayır.
Kaçıyorum ben.
Sana bir şey söyleyeceğim. Şu an ağaç bulursan hemen kes onu.
Ne? Oğlum ne hiç burada.
Elinle. Hani o vurma taşında hemen kes.
Ha, burada yürüyen bir şey var. Ha, koyun var.
Koyun öldü baba. Onlar bize çok lazım. Yatak yaparız onlarla.
Neyle öldüreceğim? Yumrukla mı?
He? O yumrukla.
Kaçtı ya. Ne kaçtı? Ha, gel buraya. Ha, vurdukça şeyi de dökülüyor Sirac. Tüyleri de tır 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 tır.
Aha. <laughs> Hiç bilmiyordum baba ha. Çok
Yani öldü, kayboldu, hiçbir şey yok. Ha, ben beyaz bir tane taş geldi Sirac.
taştı. Ben de hiçbir şey yok. Baba o yine öldürüp bana versene.
Dur bakayım. O kaçıyor.
Benim hiçbir
Gel lan buraya. Kaçma. Yine kaçma. Vur. Ha, et geldi Sirac.
iki tane mi?
Post. 3 tane.
Baba sen yünleri öldür, ben ağaç bulmaya gidiyorum uzaklara.
Ne yapacağız şimdi burada, amaç ne ki Sirac?
Ağaç kesmek ama karlı bir yerde ağaç yoktu.
Bu taşları kırınca ne oluyor? Bir şey çıkıyor mu bunlardan?
Toprak ne?
Bu taşlarda?
Bir şey çıkmıyor. O taş değil ki, toprak.
Hı.
Ben iyice uzaklara gittim.
Ben de gidiyorum o zaman. Sonra birbirimizi nasıl bulacağız? Aa, kocaman bir tane inek var sanki şurada.
Hiç düşünemedim babacığım ya. Hadi gidelim.
Tır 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 tır.
Hadi uzaklara gidelim.
Gel lan buraya.
Bir tane toprağım var.
Gel lan buraya inek. Ha.
Ay biraz canım gitti.
Sirac bir sürü postum var. Aa, burada çiçekler de var. Bu
Oralardan ben geçtim.
çiçekler bir şey vermiyor mu?
Onlarla boya yapıyor biliyorsun. Başka bir şey yapamıyorsun.
Hı.
Babacığım ben iyice uzaklara gittim.
Neredesin sen?
Ben iyice uzaklardayım. Geri dönmek istiyorum.
Ne yapacağız burada Sirac?
Baba orada geliyorum. Tamam sen oralarda bekle.
<laughs> Tamam abi.
Sen bir adamla, sen onları öldür.
Ha, siyah keçi. Ha, nerede lan? Tepemde mi o? Nereye gitti o?
Baba biliyor musun ben
Allah Allah.
bu Minecraft'ta renkli renkli günlerle yatak yapabiliyoruz ama 3 tane. Gördüm baba, seni yukarıdasın.
Evet. Gel lan buraya.
Ben alttayım.
Gel yanıma o zaman.
Dur hemen geliyorum.
Anam anam anam, öldüremedim ben. Gel lan buraya. Gel kaçma. Ha, aldım. Bir tane de siyah şeyim oldu Sirac.
Baba bak arkandayım.
Ya ben ne yapayım?
Be Allah. Be.
Hani bakalım. Aha. Sen misin bu? Ne yapacağız Sirac burada?
Ağaç keseceğiz.
Ha, ağaç yok ki.
Ağaç bulmamız lazımdı işte. Ben ağaç bulmaya gittim uzaklara. Hadi uzaklara gidelim. Beni takip et.
Hani. Tamam ediyorum.
Hadi zıpla. Hadi marş marş.
Oğlum her yer kar ya. Aha.
Hadi hadi. Yürü.
Geliyor. Geliyorum.
Ama ağaç bulamıyoruz ki.
Her yerde aynı şeyler var.
O zaman şunları kıralım. Bunlardan bir şey çıkarsa. Hadi marş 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 marş.
Ya ben aşağı doğru düştüm. Nasıl çıkacağım?
Ya, baba ya neredesin?
Heh, tamam çıktım.
Gel buraya. Gel buraya bakayım.
Öyle yok. Gel lan buraya. Ben de sana vururum bak.
<laughs> Gel gel gel. <laughs>
Oğlum senin elinde ne var lan? Aa, ben öldüm. Kim öldü? Ben öldüm.
Uzaklığa gittim.
Benim eşyalarımı sen mi aldın?
Ha.
Ay çakal ay. Denizi kazsak ne oluyor?
Su çıkıyor. Baba bu oyunda köpek balığı olabilir.
Aa, düştüm ben Sirac içine. Hey. Suyun içine düştüm ben.
O zaman denizin içinde ol.
Nasıl? Çıkamıyor mu yukarı?
Boğulma var.
Çıkamıyorum yukarı.
Baba boğuluyor şu an.
Çıkamıyorum ki. Allah.
Neredesin?
Bir daha aşağı inmem ben de.
<gasps> Creeper!
O ne?
Creeper patlıyor.
Patlıyor mu?
Kaçın!
Baba kırık böyle elleri yok, ayakları var. Turun yeşil bir şey görürsen hemen kaç.
Elleri yok, ayakları var.
Ama patlıyor.
Yanına gider döverim ben de.
Ama patlarsa
Patlarsa patlasın.
ölür. Ya. Dur. Harita.
Ha.
Yes be. Bakayım.
Hani? Sirac sen neredesin? Ben seni nasıl bulacağım? Elinde ne var lan?
Ben harita. Harita. Şu an buraya gidecekmişim.
Ha. Tış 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 tış. Tış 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 tış.
Şu an buraya gidecekmişim. Bakayım.
Nereye gidiyorsun? Aa bak yakın. Aha. Ben şöyle gidersem seni bulacağım o zaman.
<laughs> Benim haritama bakarak bana ulaşabilirsin.
Evet. Şimdi sana doğru gidiyorum sanki ben. Aa seni gördüm.
O zaman dur. Heh, ben de seni gördüm. Merhaba.
Merhaba.
Özür dilerim arkadaşım.
Özür dilerim, ben de sana vurmayacağım bir daha. Nerede sıra şimdi? Nereye gideceğiz?
Ama ağaç bulamıyoruz. Aha şurada ağaç var.
Hani.
Koş. Bak ağaçlar var orada. Çabuk koş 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 koş.
Bu ne biçim ağaçmış ya?
Hadi onları keselim ya. Yes. İyi ki de buraya gelmişiz ya, değil mi?
Bilmem.
Baba o kumlarla da cam yapabiliyoruz ha pişirince.
Daha ben burada ağaç var. Ben onlara vurmaya gidiyorum.
Hepsini at bana, tamam mı?
Ha. Niye? Niye?
İşte
Ne yapacaksın sen? Ha.
bir sürü ağaç keselim. Bütün ağaçlarını kaz.
Ha bu yüksekte.
Bitesiye kadar kaz onları. Hop hop. Yok. Böyle kazamıyorum ya.
Ha, 6 tane kestim ben.
Ben de 6 tane.
Burada bir sürü ağaç var zaten. Ne yapacağız? Sürekli ağaç mı keseceğiz?
Ha.
Kesince ne olacak? Ha, kes. Hayır, bu kesince ne oluyor?
Odun yapabiliyorsun.
Odun yapınca ne olacağız?
Tahta kazma yapabiliyorsun.
Hı.
Sen neredesin?
Kıramıyor.
Bütün ağaçları kes ve bana at.
Niye?
B'den atıyorsun baba ha. Bakayım. Aha evet B'den Baba buzda kayabiliyorsun. Baba buzda kayabiliyorsun. Gördün mü?
Hani neredesin sen? Haritayı aç bakalım.
Dur. Nerede harita? Sen şu anda yakınında.
Hı, yakında buldum.
Yakınlarda bir.
Al sana B. Attım. Al. Bir sürü odun attım bak sana. Al bundan da atam 3 tane.
Aferin. 17 tane oldu babacığım.
Ne olacak sonra?
Allah. Ben de sana yünlerini atıyorum. Al.
Ne yapacağım ben yünü?
Yatak yapabiliyorsun.
Nasıl yapacağız?
Crafting yap. Ben de bu odunlarla da crafting yapacağım. Bak şu an odunlarla crafting ne yaptım gördün mü?
Yok.
Bak elimde ne var?
Aa, burada başka bir şey var. Bunlar neci?
Domuz.
Ha, aynen. Gel lan buraya.
Domuzu kes, yiyecek yiyebiliyoruz. Bak odun yaptım.
Hepsini döverim. Dur, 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 dur. Ha, et geldi Sirac.
Nasıl bir et ki o? Hiç bilmiyorum. Bir tane 64'lü. Baksana ne bu? Haritaya bakayım.
Crafting. Crafting mi yaptın Sirac?
Bakayım. Haritada yakınlardasın sen. Haritayı al. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Aa, karlardan şeye geldik Sirac.
Babacığım, çabuk bir ev bulmamız lazım.
Niye?
Ben ağacın içine hemencik ev yapıyorum.
Ben de yaparım o zaman.
B'den atıyorum baba.
Nasıl bunu koyacağız Sirac?
Şundan koyacağım.
Hangisi?
Şu. Hemencik koydum ben. En iyisi crafting'imi de koyayım.
Akşam oldu ya Sirac.
Nani nani ne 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 ne.
Hadi yatalım o zaman. Hadi uyuyalım. Daha sonra devam edelim biz de. Tamam mı?
Tamam ama sen bay bay.
Hadi bay bay. Bay bay de. Hadi hoşça kalın. Sirac yeter. Sen oynayacaksan oyna.